Hadi bir maskara. Allah'ım neler oluyor. <laughs> Oğlum ilk defa çok şanslı bir kasa açılımı yapıyoruz ya. Abi böyle bir şey olamaz. Bunları geri al. Video, video kayıtta mı? Oo kayıtta. Yemin ederim kayıtta. Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün manyak bir video ile karşınızdayım. Bizim kanalımızda çok az gördüğünüz bir kutu açılımı yapacağız. Evet yapacağız. Bunu yapacağız. Maskara gelmiş çünkü. Evet çok heyecanlıyım ben de. Umarım, umarım şu maskarayı bugün çıkarım. Çünkü ben de bir saniye şunları bir reddedelim. Biliyorsunuz ki bende hiç M dört yok ya, var da dandirik dündürük. O yükseltilmiş maskara. Neyse hayal bile, hayal bile güzel şu an. on bin U C var. Bu arada bu U C'yi bana sağlayan Mehmet Karta ve P U B G Mobile'e çok teşekkür ederim. Çok ufak bir çekilişimiz var. Mehmet Karta'nın kanalına gidip benden geldiğinizi, Şahmeran'dan geldik diye yazarsanız on kişiyi yirmi bin U C'ye dağıtacak. Maskara çıkarmaya çalışacak hesaplarınıza güzel videolar çıkarıyor Mehmet Karta'da. Hem şuraya hem buraya hem şuraya hem yorum kısmına, açıklama kısmına kanalın linkini bırakacağım. Mutlaka gidip yazın, çekilişe katılın. Ama videodan sonra katılın. Bekleyin, sakin olun. İlk önce biz maskaramızı çıkaralım. Ondan sonra benim de bir çekilişim olacak. Video sonunda bekleyin. Benim çekilişim de olacak video sonunda. Hadi bakalım. Evet. Neredeydi maskara? Dur. Geliyoruz. İlk başta bir altmış altmış. Tek at atamayız zaten. Öyle imkansız gibi bir şey. Muhtemelen bu on binin hepsini de harcayacağız. Yani şöyle altmış altmış dört yüz U C'yi bitirmek istiyorum. dört yüz vardı ya. Maskara. Maskesi. <laughs> Dediğim gibi ben kafa almayı çok severim. YouTube. Bize hep kafa çıkar. Tamam, yeniden. Bizde arkadaşlar bizde şöyle bir şey var. Bırakalım. seksen bir U C bas. Ben de genelde hep kafa çıkar. Tamam, şimdi beşli patlatıyorum. Vur abi vur. Ver güzel bir şey ver. Evet. Güzel. Hiç güzel değil. Geç abi şunu ya. Bu ne ya? Ya ben niye bu kadar şanssız bir insanım? Ben şansımı kimden alıyorum? İzleyicilerimden alıyorum. Yani siz de şanssızsınız. <laughs> Açalım vur. Şu maskara M dördü alayım. Bak başka hiçbir şey istemiyorum ya bu. Bugün oyundan başka hiçbir şey istemiyorum. Hızlı hızlı açmak istiyorum. Ne oldu Uyber? <laughs> Çok üzülürüm. Bak kutu açılım videosu fazla yap. Verdi. Lan. Oğlum. Verdi lan. Nasıl verdi? Vermemen lazım. Geri al bunu. Bunu geri al. <laughs> Oğlum, ben yemin ederim çıkmaz diyordum. Al bunu geri. Ben istemiyorum. Vazgeçtim. Tamam videoyu kap. İstemiyorum ya. Ben bu kadar erken çıkmasını istemiyorum. Peki bunu yükseltebilecek miyiz? Bir saniye dur. Kapat. Aa. Aa. Yemin ederim sonunda bir M dördüm oldu. Oğlum bu hortlak M dört. Ha maskara ha. Pardon. Aa, çok korktum. Hortlak çıkardım sandım ya. Oğlum seviye atla. Ne lazım? Materyal lazım. İki tane mi?
üç tane mi? dört. Oo, bize materyal lazım. Tamam, yedi bin U C'yi ne yap? Seviye atlattırmaya harcıyoruz o zaman. Tamam, sakin. Hemen onu da yapalım hızlı bir şekilde. Abi bana materyal ver. Haydi bakalım. Bakalım son seviye yapabilecek miyiz? Oğlum ben diyordum ki çıkmaz. Yani imkansız diyordum. Bana böyle şeyler biliyorsunuz ki çıkmıyor arkadaşlar. Gör, aynı böyle bak. Normalde benim videolarım böyle geçer. Bu arada farklı alabileceğimiz bir şey var mı? Bir dakika. Hani yeni çarkmak bir şey geldi mi onlara bakmadım. Ben bundan bayağı bir almıştım. Gerek var mı bunları almaya? Aa, şey alalım ya. Şurada bir Q B S vardı. Tamam yani en azından silah deseni. Güzel silah desenimiz olsun. Bol bol olsun. Çünkü yüz bin abonede. Neyse dur çek şimdi, dur dur. Hayır hayır bir saniye. <laughs> Hemen anlatmıyorum. Bu videonun sonunda anlatacağım. Bu arada videoya deli bir like bekliyorum dostlar. on bin like gelir mi? on bin ya çok değil aslında. İzle-, izleyen herkes bir like bıraksa, bir like tuşuna bassa on bin oluyor zaten. Atarsınız be on bin. Adamsınız siz. Çıktı ya. Bir de materyal verirsen kardeşçik. Bir taneyi aldık. Güzel. Bir tane materyalimiz oldu. Ama böyle yaparsan ben hiçbir cacık al. Oğlum bir, bir saniye ya. M dört çıktı abi bir kere. Yani hiçbir şey çıkmasa da olur. M dördüm o, maskara M dört çıktı. Daha ne isteyeyim ben? YouTube. Ama alacağız. Yükseltmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince. Başka bir yerden materyal alabiliyor muyum ben? U C ile. Bir saniye. Şu shop'a girelim. Dur, shop'ta var mı? Materyal var mı? Ben bilmiyorum. Hiç böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Ben genelde oyuncuyum abi. Ben oyunumu oynar. Keyfime bakarım. Burada materyal satıyor musunuz dost? Bakayım, burada yok gibi. Güzel bir şey. Yok. Çünkü bana neden güzel bir şey versin ki? Çünkü video çekiyorum. Ama bütün herkese her şeyi verirsin. Çok sinirlendim. Bu ne? Ay, bunu açacağız. Hadi materyal. Yes! Yes! İki seviye mi yaptık? Oo, bir saniye. Onu da bir saniye daha çıkarmaya çalışacağız. Bir dakika. Belki bir tane daha şey çıkar. Bir dakika, sakin olalım. Belki bir tane daha çıkar. Bir tane daha maskara çıktığını düşünemiyorum şu an. Hadi bir maskara. Üstünü de verdi. Setini de verdi. Allah'ım neler oluyor. <laughs> Oğlum ilk defa çok şanslı bir kasa açılımı yapıyoruz ya. Abi böyle bir şey olamaz. Bunları geri al. Video, video kayıtta mı? Oo, kayıtta. Yemin ederim kayıtta. <sighs> Bu arada dostlar gerçekten bakın ben çok şanssız birisiyim. Hani kutu açılımlarında berbat videolarımı biliyorsunuz ya, izlediniz zaten. Ben çok şanssız birisiyim oğlum normalde. Bundan çıkmaması lazım bana. Ben şok. <laughs> Şu, şu an sizi hayal edemiyorum. Yani tamam na o kadar da verme canım. O yok, al geri al. Öyle olmaz. O kadar fazla verme.
Tamam, vermedi bu sefer. Kaç U C'miz kaldı? Prim yok, tüm bunlardan vazgeç abi. Aha bir tane daha geldi, yemin ederim. Aç. Bir maskara daha verdin mi? on beş boya çok da önemli değil. Devam. Uğurlu P U B G sandığı açmaya devam et. Bir saniye. Oğlum çok güzel ya. Şu an çok güzel ilerliyoruz gerçekten. Bir maskara daha verir misin bana? Bir maskara ya. Oğlum video kayıtta değil mi? Ay şu an çok korkuyorum, çok tedirginim. Bir maskara ver. Hadi bir tane. Buna çok gerek yok. Maskara ver. Lütfen. Hadi lan. Hadi yaparsın. Tamam şimdi tek atacağım. Seyredin. Kaç U C'miz kaldı? altı yüz altmış bir. Ver bunu da, aç bunu da. Sonuncuya tek atacağım. Bunda hiç çıkmasın. Önemli değil. Bunda çıkmasına gerek yok. Tek atıyorum abi. Çok heyecanlı. Ver. Tamam attım, tek attım. Ha attım. Ha bunda tek tek. Aynen. <laughs> Kesin tek atmışımdır. Bu arada yükseltelim. Dostlar. Bir saniye. Kaç yapınca daha şey alabiliyorum? Ne kadar harcarsam alabiliyorum abi. Dur belki U C yüklerim. Bir saniye. Belki U C yüklerim ya, bir dakika. Bu kertenkeleymiş oğlum. Korktum. Maskara. Heh. Atlat abi, seviye atlat. Yes. Yes, çok güzel oldu. Oğlum çok iyi oldu. Çok sevindim. Çok mutlu oldum lan. M dördümüzü çıkardık dostlar. Evet. Yavaştan bir videonun daha sonuna geleceğim ama şimdi bekleyin, kendi çekilişimi açıklayayım. yüz bin abone olduğumuzda mutlaka abone olmayı unutmayın dostlarım. Mutlaka abone olun bakın. yüz bin abone olduğumuzda çok büyük bir çekiliş sizi bekliyor. yüz bin videosunda çok manyak bir şey yapacağız. Sizden bir şanslı kişiyle. Mutlaka abone olun. Abonelerimden birisiyle çok manyak bir video gelecek. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. İlk defa bir kutu açılımı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok mutlu oldum. Bugün videoda ilk defa mutlu ayrılıyoruz. Evet. Kendinize iyi bakın. Ee, başka gameplay, canlı yayınlar, custom room'larda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay efendim.